Roza Baglanova uluslararası vokal yarışmasının son turu Astana'da gerçekleşti. Finalistler efsanevi halk sanatçılarının adını taşıyan Kazakistan Merkez Konser Salonu'nda sahne aldılar. Sahnede performans sergileyen on altı katılımcı yüzlerce başvuru arasından çevrimiçi format aracılığıyla seçildi. Son tura geçenler arasında Orta Asya ülkelerinden şarkıcılar da yer alıyor. Yarışmanın en iyileri bölgedeki sanat ustaları tarafından değerlendirildi. Her kişinin bir orkestra eşliğinde iki şarkıyı seslendirmesi gerekiyordu. Bunlardan biri Roza Baglanova'nın repertuarından olması gereklidir. Birinci uluslararası yarışmanın ödül fonu beş milyon tenge olduğunu belirtelim.
Өзбекстан Республикасы.
Роза апамыздың әндерін мен кішкентай кезімнен
Çocukluğumdan beri halk şarkıcısı Roza Baglanova'nın şarkılarını dinliyordum. Bütün şarkılarını söylemeye çalışıyorum. Fakat söylenmesi çok zordur. Çünkü kendine has bir tekniği var. Ben Özbekistan'dan geldim ve halkımız Sovyetler Birliği zamanlarının efsane şarkıcısını çok iyi tanıyor. Roza Baglanova'nın kendisine has bir sesi var.
Өте жақсы таниды, себебі С С С Р-дан бері келіп жатқан өзінің қайталанбас бір дауысы бар.